Dünyanın nefis yemekleri mutfağına hoş geldiniz. Bugünkü tarifim için önce 4 adet havucu soyuyorum. 4 adet havuç ve 4 adet de elma kullanacağım. Şimdi de 4 adet elma soyuyorum. Elma ve havuçları soydum. Şimdi havuçların kök kısımlarını alıyorum ve elmaların da çekirdeklerini çıkaracağım. Şöyle bir aparat yardımıyla hemen çekirdeklerini çıkarıyorum. Şimdi hem havuçları hem de elmaları rendeleyeceğim. Havuçları rendeledim ve şimdi de elmaları rendeleyeceğim. Rendelediğim elma ve havuçları uygun bir tencerenin içine alıyorum. Üzerine bir su bardağı toz şeker ekliyorum. Hatta bir su bardağından iki parmak eksik. Dilerseniz bir su bardağı toz şeker ekleyebilirsiniz. Tencereyi ocağa aldım ve şimdi suyunu çekene kadar pişiriyorum. Havuçların diriliği de gitmesi gerekiyor. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Videomla ilgili görüş ve önerilerinizi yorum kısmına yazabilirsiniz. Videomu sosyal medya hesaplarınızdan paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Havuçlar suyunu çekti ve şimdi ocaktan alıyorum. Soğusun diye geniş bir tepsinin içine alıyorum.
Kreması için tencerenin içine 1 litre süt, 1 su bardağı un, 1 yemek kaşığı tereyağı, 1 paket vanilya ve 1 su bardağı toz şeker ekliyorum. Şimdi malzemeleri biraz karıştırdıktan sonra ocağa alacağım. Şimdi kremayı sürekli karıştırarak pişireceğim. Ve kaynamadan önce içine bir çay bardağı Hindistan cevizini ekliyorum. Kremayı sürekli karıştırarak pişiriyorum. Ve kremamız pişti. Havuçlu harcın içine yarım su bardağı Hindistan cevizi, 1 su bardağı ceviz, dövülmüş ceviz ve etibör bisküvi ekliyorum. Şimdi 20-25 adet etibör bisküvi ekleyeceğim. Bisküvileri elimde şu şekilde kırarak hemen ekliyorum. Ve malzemeleri karıştırıyorum. Malzemeleri karıştırdıktan sonra uygun bir tepsinin içine alıyorum. Tepsinin içinde iyice düzeltiyorum. Kremayı dökmeden önce bir kere daha karıştırıyorum. Ve şimdi kremayı da tepsiye döküyorum. Kremayı döktüm ve şimdi üstünü düzeltiyorum. Üstünü düzelttikten sonra buzdolabına koyacağım. En az 2 saat buzdolabında bekleteceğim.
Ve buzdolabına kaldırıyorum. Buzdolabında 2 saat bekledikten sonra şimdi kesiyorum. Tepsinin içinde dilimler şeklinde kesiyorum. Üzerini de süslüyorum. Siz de uygun malzemeyle süsleyebilirsiniz. Şimdi size daha yakından dokusunu göstereceğim. Tatlı niyetine tüketebileceğiniz çok hafif bir pasta. Şöyle size dokusunu gösteriyorum. Deneyen herkese afiyet olsun. İnşallah sonraki videomda görüşürüz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.